Mustafa Kemal'in Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile ilgili düşünceleri yukarıda aktarılmıştır. Mustafa Kemal'in bu ifadelerinden hareketle bize verilen yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Cumhuriyet sözcüğünü söylemekten bile çekinenlerin, Cumhuriyeti daha doğduğu gün boğmak isteyenlerin kurdukları partiye Cumhuriyet hem de ilerici Cumhuriyet adını vermeleri nasıl ciddi ve ne kerte içtenlikli bir davranış sayılabilir? Rauf Bey ve arkadaşlarının kurdukları parti tutucu diye nitelendirilseydi belki bir anlamı olurdu. Ama bizden daha çok cumhuriyetçi ve bizden daha çok ilerici olduklarını savlamaya kalkışmaları elbette doğru değildi. Parti dinsel düşünce ve inançlara saygılıdır sözlerini ilke edinip bayrak gibi kullanan kişilerden iyi niyet beklenebilir miydi? Bu bayrak yüzyıllardan beri bilgisizleri, bağnazları ve boş insanlara saplanmış olanları aldatarak özel çıkarlar sağlamaya kalkışmış kimselerin taşıdıkları bayrak değil miydi? Türk ulusu yüzyıllardan beri sonu gelmeyen yıkımlara, içinden çıkılabilmek için büyük özveriler isteyen pis bataklıklara hep bu bayrak gösterilerek sürüklenmemiş miydi? Mustafa Kemal'in sözlerine baktığımızda e, bu partinin e, özellikle dini siyasete alet etmesinden duyduğu rahatsızlığı dile getirmiştir. Çünkü Terakkiperver e, Cumhuriyet Fırkası parti dinsel düşünce ve inançlara saygılıdır açıklaması yapsa da e, bu düşüncede olmadığı Mustafa Kemal tarafından vurgulanmaktadır. Mustafa Kemal bu partinin irticai faaliyetler sürdürdüğünü e, savunmuştur. Özellikle e, bu düşünceye kapılarak e, Cumhuriyeti istemediklerini, hatta Cumhuriyet'in doğduğu gün Cumhuriyet'in sonlanmasını istediklerini vurgulamaktadır. Fakat Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Atatürk ilke ve inkılaplarını desteklemiştir açıklaması yapılamaz. Aksine Cumhuriyeti istememiş, ilke ve inkılaplara karşı çıkmışlardır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Verilen görselden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Bize verilen görsele baktığımızda bir bayanın oy kullandığı görülmektedir. Buna bağlı olarak kadınlara seçme hakkı tanınmıştır diyebiliriz. Çünkü bununla ilgili oy kullanmaktadır. Cumhuriyetçilik ilkesinin bir gereği yerine getirilmiştir. Seçimler yapılmaktadır. Ve görsel bin dokuz yüz otuz yılı veya sonrasına aittir diyebiliriz. Çünkü kadınlara yönelik e, siyasi haklar bin dokuz yüz otuzda e, belediye, otuz üçte muhtarlık, otuz dörtte ise milletvekilliği seçimlerine katılma hakları verilmiştir. E, fakat gizli oy açık sayım ilkesi benimsenmiştir açıklaması bu görselden çıkarılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Verilen ifadelerinden Mustafa Kemal aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğini savunmuştur? Tek partili bir mecliste özellikle o parti olaylar ve olup bitenlerin ulaştırdığı bir başkanın kurduğu kuruluş olunca o kuruluşa dayanan hükümeti sorumluluk esasına dayanan ciddi bir denetleme imkansız olur. Ben devrim yapmışım, bir devlet kurmuşum, hadiseler ismimi kendimi yasalarla, meclisle, oylarla karıştırmış. Milletin güveni var. Böylece devam edip gidiyor. Fakat bu doğru bir gidiş değildir.
Benden sonrası ne olacak? Samimi bir denetleme kurulmadıkça hükümet de ve e, iş başında bulunanlar da bilinçaltlarında saklı, gizli ve özel emel ve heveslerini devletin gerçek gereksinimlerinden ayıramazlar. Devleti ve hükümet adamlarını hatalı, hatadan ve bu hatalar yüzünden devleti zararlardan korumak için bir muhalif partiye gereksinim açıktır. Mustafa Kemal'in e, sözlerine baktığımızda hükümetin denetlenebilir e, hale gelmesi için çok partili hayata geçilmesi gerektiği ve e, farklı partilerin e, mecliste yer alması gerektiği vurgulanmaktadır. Buna bağlı olarak doğru cevap A seçeneği işaretlenebilir. Hakkında bilgi verilen şahsiyetler ile kurdukları partiler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Türk asker ve siyasetçi Alçıtepe kahramanı namıyla tanınır. Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatan komutanların arasında yer alarak Doğu cephesinde gösterdiği başarıları nedeniyle Kırmızı Yeşil Şeritli İstiklal Madalyası ile ödüllendirildi. Ali Fuat Cebesoy, Adnan Adıvar, Rauf Orbay, İsmail Cartbolat, Feridun Fikri Düşünsel, Sabit Sarıoğlu, Halis Turgut, Refet Bele ve Rüştü Paşa'nın da iç, içlerinde bulunduğu bir kurucular kurulunca on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde bir parti oluşturulmuştur. Bu parti Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. Bize e, özellikleri yansıtılan komutan ve partisi Kazım Karabekir Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Türk asker ve siyaset adamı Cumhuriyeti kuran öncü kadro içinde yer almış, Başbakanlık ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yapmıştır. Yaşamı boyunca Mustafa Kemal Atatürk'ün en yakın arkadaşlarından biri olmuştur. Atatürk'ün talimatıyla Cumhuriyet döneminin ikinci muhalefet partisini ve üçüncü siyasi partisini on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda kurmuştur. Ee, bize verilen e, kişi ve partisi Ali Fethi Okyar Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Yapmış olduğumuz açıklamaya bağlı olarak doğru cevap B seçeneği işaretlenebilir.